Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta yanımızda yine bir SUV konumuz var. Hyundai Tucson. Şimdi yeni Hyundai Tucson'da neler var? Niye Hyundai Tucson test konumuz oldu? Hyundai Tucson bize bu sefer hibrit seçeneğiyle konuk oldu. Bundan birkaç yıl önce yenilenen model yeni motor seçenekleriyle ve yeni tasarımıyla, şu yani görmüş olduğunuz şu tasarım diliyle tekrar pazara giriş yapmıştı. Onun ardından yaklaşık bir yıl önce hibrit motor seçeneğine kavuştu ve hibrit motorla birlikte bizim de artık test konumuz oldu. Biz de araçla ilgili detayları size vermeye çalışacağız. Şimdi aslında araca bakıldığında çok fazla bir değişiklik yok. Ne var? Aracın şöyle bir yeni bir ön yüz yapmışlar. Hani önceki versiyonunda da var. Önceki dizel versiyonunda, benzinli versiyonunda da var. Yine şuraları ufak ufak geçeyim, anlatmış olayım. Şurada LED gündüz farları var ve bunlar gündüz güneş ışığında bakıldığında hiç belli olmuyor. Bir ızgaranın bir parçası gibi duruyor ama akşam olduğunda veya aracı çalıştırdığımızda ışıklar yanmaya başlıyor. Şöyle 1, 2, 3, 4 kademeli ve şuraya doğru gidiyor. Şurada da yine aynı şekilde normal bir farımız ve altında sis farımız hemen var. Ön tarafta park sensörlerimiz var. Şurada bir kameramız var. Ufak bir kamera ve altında radar sistemimiz var. Bu radar sistemiyle öndeki araçla çarpışma anını frenleme sistemi, işte öndeki araca göre hızını sabitleme ve onun gibi birçok özelliği bir yerde sunabiliyor. Peki Tucson Hibrit'le birlikte neler geldi ekstra olarak? Yani zaten Elite, Elite Plus donanım seçeneğiyle araç satılıyor. Hibrite geçtik mi? Büyük bir jant seçeneğimiz var. 19 inçlik bir jant kullanılmış. Çift renkli bir jant. Oldukça güzel bir tasarım var. Ve onun yanında hani 50 yanak kullanılmış. Biraz daha kalın yanaklar kullanılmış ve 235 derinliğinde de araç diyebiliriz. Şimdi sol tarafa baktığımızda aracın yan kısmından şöyle baktığımızda yan kısmında da şöyle bir kameralarımız bulunuyor. Bu önceki normal mevcut dizel ve benzinli Tucson modellerinde de vardı. Şurada bir kameramız var, aracı 360 derece görmeye yarayan. Onun dışında yani kasları, çizgileri hemen hemen aynı. Kapılar klasik. Tuşa bastığınızda kilitleniyor. Elinize attığınızda açılıyor. Aynı şekilde tuşa basmanız lazım. Şimdi arkaya doğru geldiğimizde hemen bagajdan biraz bahsedeceğim. Şimdi önce bir arka tasarımı anlatayım. Arkada yani dediğim gibi yine tekrarlamış olacağım ama hiçbir değişiklik yok. En büyük değişiklik şuradaki hibrit logosu. Hatta yani bu hibrit logosunu da öyle bir koymuşlar ki yani <laughs> sonradan yapıştırılmış gibi duruyor. Daha böyle yani şu Tucson yazısına o daha uygun bir hibrit logosu belki olabilir diye düşünüyorum. Hemen bagaj hacmine geçelim. Bagajı açayım. Dediğim gibi elektrikle açılan bir bagaj kapağımız var. Şöyle bir panzotumuz var. Burayı kapattık. Şimdi aracın bagaj hacmine baktığımızda 616 litrelik bir bagaj hacmi var araçta. Oldukça geniş bir alan sunmuş. Yükleme eşiği de bayağı düşük. Yani o yüzden rahatlıkla yüklemeler yapılabilir. Şöyle bir alanımız var. Hemen altında irili ufaklı saklama gözleri var. Yani bir lastik tamir kitimiz var. Yedek lastiğimiz zannedersem şuraya bakıyorum. Yok. Lastik tamir kiti koymuşlar.
Şurada sağ tarafa baktığımızda bir hoparlörümüz var. Kancalarımız var. Eşya sabitlemek için şu alanda, şu alanda. Şurada ön koltukları mesela arkada oturan yolcu koltuklarını yatırmak için bir tuş sunulmuş. Koltukları direkt buradan yatırabiliyoruz. Şöyle sol tarafa doğru baktığımda, şimdi sol tarafa doğru geldiğimizde şurada iç tarafta bir 12 voltluk çakmaklık sunulmuş. Aynı zamanda buradan çeşitli şarj işlemlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi şurada da bir alan var. Onun dışında bagaj da böyle. Bu bagaj aslında baktığımızda dizel versiyonunu seçtiğimizde diğer dizel versiyonunda bagaj biraz daha bir tık daha ufak. Yanlış hatırlamıyorsam 590-580 litre seviyelerindeydi bagaj. Benzinli versiyonunda da hemen hemen aynı. Dizeldeki ufak olmasının sebebinin en büyük nedenlerinden biri de tabii bu dizel işlerinde AdBlue artık sisteme girdiği için AdBlue ile birlikte alan biraz daha daralıyor. Çünkü yakıt deposunun yanında bir de AdBlue deposu oluyor. O yüzden alan biraz daha daralıyor. Hemen arka tarafa geçeceğim. Şimdi burada güzel bir alan sunulmuş. Güzel bir yaşam alanı var. Şimdi koltuğu kaldırdım ya. Şu an koltuk görmüş olduğunuz gibi bayağı bir dik. O yüzden şuradan koltuğun bile ileriye ve geriye doğru ayarlayabilmemiz mümkün. Şöyle baktığınızda ileri ve geri şekilde ayarlayabiliyoruz. Şöyle ki hemen sağ taraftan başlıyorum. Şurada güzel bir piyano bilek kaplama sunulmuş. Biraz parmak izi yapıyor zamanla kullandıkça ama olsun, niş duruyor. Şurada daha çok yumuşak malzemeler kullanılmış. Şurada da yine deri bir yumuşak malzeme kullanılmış. Şurada bir tekstil malzemesi diyebiliriz. Kumaş bir malzeme var. Hemen onun üstünde de yine böyle bir tasarım yapmak. Buralar tamamen sert plastik. Ve arka koltuklarda ısıtma var. Bu Tucson modellerinin, yani birçok dolu modellerinin dolu versiyonlarında vardı. Peki baş ve diz mesafesi nasıl? Şu an baktığımızda hani benim boyum 1.78, öndeki koltukta hemen hemen yani aynı ayarlı. Neredeyse birer karış boşluk var. Diz mesafesi birer karış. Baş mesafesine baktığımızda hani panoramik cam tavanın, daha doğrusu sunroof'un perdesinin açık olmadığı durumlarda bile şöyle yapıyorum. Dört parmak açık oldu mu neredeyse bir karışlık bir baş mesafesi oluyor bizde. Şöyle sol tarafa doğru geldiğimizde şurada iki tane klima yerimiz sunulmuş. Şurada iki tane USB çıkışı var. Tamamen telefonu şarj etmek için tek amacı bu. Ve aynı zamanda klima arka bölümdeki iklimlendirmeyi buradan direktmen ayarlayabiliyoruz. Şöyle bir kol dayamamız var. İçinde iki tane bardaklığımız var. Dediğim gibi koltukları istediğimiz gibi ileri geri yapabiliyoruz. Şöyle bir göstereceğim.
Tekrar bu alandan belki daha iyi gözükür. Şöyle bayağı bir yatırabiliyoruz. Yani koltukları yatırdıkça dediğim gibi baş mesafesinde de zaman alan açılmış oluyor. Hatta biraz daha dikelttiniz mi şöyle bir mesafe olmuş oluyor. Hemen ön tarafa geçiyorum. İlk başta şöyle bir yaşam alanımız var. Tam böyle bir akşam güneşi, güzel bir güneş vuruyor içi. Krem rengi koltuklar oldukça iç mekanı oldukça ferah tutuyor bu renk. Hemen şöyle oturdum. Oturduğumuzda farkındaysanız kamera biraz yaklaşıyor. Koltuk ileri doğru gelmeye başlıyor. Hemen şuradan aracımı bir çalıştırdım. Evet, bir selamlama aldık. Burası tamamen dijital bir ekran. Sağ tarafta yine bir ekranımız var. 10.25 inçlik bir ekran burada sunulmuş. Bu ekran üzerinden birçok şeyi yapabiliyoruz. Ve aynı zamanda alt tarafta zaten hemen medya tuşları, hemen onun altında klima takımlarımız, klima tuşlarımız mevcut. Buradan da gerekli ayarlamaları yapabiliyoruz. Ve bu ekran komple, şöyle söyleyeyim size, yani şurası bir bütün şekilde duruyor ve piyano bile kaplamayla arka taraf kaplanmış. Ve hiçbir fiziksel tuş yok. Yani aracın bu 10.25 inçlik ekrandan izleyebileceğiniz, ayarlayabileceğiniz iklimlendirme tuşlarından tutun da hani radyo ayarlarına kadar araçta hiçbir fiziksel tuş sunulmuyor şu ön bölümde. Hemen şöyle üst tarafa bakacağım. Malzeme kalitesi nasıl? Malzeme kalitesi de hani ortalama seviyelerde bir C SUV için ortalama olacak seviyelerde. Yine burada bir hafif bir yumuşak malzeme kullanmış. Dediğim gibi şurada bir kumaş malzeme var. Şu alanda da ve şu alanda da böyle gidiyor. Şurada bir kalorifer girişimiz var. Şurada güzel bir tasarım yapılmış. Start stop tuşumuz hemen burada. Burada oldukça sert bir plastik kullanılmış ve burada yine tekrar yumuşak bir malzemeye geçilmiş ki şurada da yine sert bir malzeme var. Hemen sol tarafa geldim. Sol tarafta yani arka kısımdaki yani malzemeyle hemen hemen birebir diyebilirim. Yumuşak, sert, kumaş, yumuşak ve yumuşak diye gidiyor. Burası yine piyano bile kaplama şeklinde. Şurada tabii koltuğun iki tane ayarı var. İki farklı ayarı var. Şuradan ayarları kaydedebiliyorsunuz. Onun dışında hemen sağ tarafa tekrar geliyorum. Şurada görmüş olduğunuz alan yani el freninden sonra vites topuzu değil de artık vites tuşlarımız var diyebilirim. Yeni nesil Tucson'la birlikte Hyundai tamamen şu tarz bir vites sistemine geçti. Vitesimiz burada. Araçta aynı zamanda iki tane sürüş modu var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sport, bir eco olarak ve aynı zamanda şuraya bastığımızda 3 tane farklı sürüş modumuz daha çıkıyor. Koltuk soğutma tuşumuz var. 3 kademeli sürücü koltuğu için aynı şekilde 3 kademeli koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma. Yani şöyle söyleyeyim, şu alandan başlıyor. Şuraları es geçiyor ve şu alanı komple ısıtıyor diyebiliriz. Onun dışında yokuş iniş sistemi, eğim kontrolü diyorlar da buna. Aynı zamanda park sensörümüz var ve kameramız. Kameradan bahsettim.
Şöyle bir kameramız var. Çözünürlüğü oldukça iyi. Hani çok çok iyi değil. Kötü hiç değil. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz gibi 360 derece kamera sistemi de sunuluyor. Hani baktığınızda şu alanda hani yaklaşma, uzaklaşma bile yapabiliyorsunuz. Kameranın da ufak tefek birkaç çeşidi var. Şuradan kör noktaları bize gösteriyor. Sağ ve sol taraftaki kameraların altındaki dikiz aynaların altından bize kör noktaları da gösterebiliyor. Geçiş yaptınız mı? En son bunu yaptığınız zaten yukarıdan aracın arkadaki olan mesafesini de ölçmeye yarayan bir sistemde bize veriyor. Şimdi iç mekanla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu aracın asıl olayı sürüşte başlıyor. Sürüş özelliklerinde, sürüş tekniklerinde bahsediyor. Şimdi hep birlikte sürüşe geçelim. Şimdi Hyundai Tucson'da bir sürüşe geçtik. Tabii direksiyona biner binmez direkt İstanbul trafiği. Şöyle ki şimdi araçta şöyle teknik özelliklerinden biraz bahsedecek olursak araç bahsettiğimiz gibi hibrit destekli. Hani ne zaman geldi? Yaklaşık bir yıl önce falan Türkiye pazarına geldi hibrit Tucson. Bu aynı zamanda 1.6 litrelik turbo benzinli motorla birlikte sunuluyor sadece. Hani daha önce de bahsettiğim gibi araçta 44.2 kW'lık bir elektrikli motor var. Elektrik destekli motor var daha doğrusu. Bu motorla birlikte tabii aracın toplam gücü, sistem gücü diyelim 230 beygire kadar çıkıyor. 250 Nm bir torku var aracın. Bu yüzden ara hızlanmaları falan da aracın gayet başarılı. Araç mesela 0'dan 100 km hızla 8.3 saniyede ulaşıyor. Bu yani 1.5 ton üstündeki ağırlıkta olan bir otomobil için oldukça iyi bir değer diyebiliriz. Çünkü hani bahsettiğim gibi hem 1.6 litrelik motor hem de hibrit desteği, yani bu aracın daha performanslı bir araç olmasına imkan sağlıyor. Yakıt tüketiminde büyük etkisi var. Şöyle ki araç normalde yani 100 kilometrede ortalama 6.1 litre fabrika verisine göre yakıt tüketiyor. Aslında Hyundai Tucson'un biraz geçmişine baktığımızda, yani daha doğrusu ilk bu versiyonda gelen benzinli motora baktığımızda yani tüketim değerleri de çok da düşük değildi. Hatta bazı modellerinde 10 litre seviyelerini bile bulabiliyordu. Şimdi yeni nesil bu hibrit motorla birlikte dediğim gibi artık tüketim değerleri düşmeye başladı. Tüketim değerlerinin düşmesiyle birlikte yeni yeni versiyonlar, yeni yeni varyantlar ortaya çıkmaya başladı. Şöyle ki şimdi normal bir otomobile baktığımızda hani dizel versiyondan bile bu Tucson hibrit oldukça az tüketiyor diyebiliriz. Yani az tüketiyor demeyelim de hemen hemen tüketim değeri aynı. Test sürüşümüz boyunca araç hani hemen hemen yani dikkatsiz kullanımlarda bile aslında çok büyük bir tüketim değerini bize yansıtmadı. Şu an mesela Araçta yaklaşık 320 km yapmışım. Ortalama tüketim 7.5 litre ve ben bu değeri yakalamaya çalışmadım. Bu değer kendi kendine oluşuyor. Şöyle yakalamaya çalışmadım. Çünkü yani hiçbir şeyde bulunmadım. Hani az tüketmek için hiçbir girişimde bulunmadım. Yani kendi kendine hani normal bir otomobil sürme şartlarında kimi trafikte, kimi daha sakin yollarda aracı kullandım ve bu şekilde bir değere ulaştım.
Araç
Hibrit versiyonunda 4 çeker olarak alabiliyorsunuz sadece. Benzinli ve dizel versiyonu da ayrı ayrı 4 çeker seçenekleri var ama hibritte sadece 4 çeker seçeneği var. Bu yüzden aracın ağırlığı oldukça yüksek. Ağırlıktan ziyade yol tutuşu da bu yüzden hani 4 çekerin verdiği avantajla birlikte hani sert virajları bile alnının akıyla rahat rahat çıkabiliyor diyebiliriz. Tabii hemen batarya kapasitesinden de bahsedeyim. 1.49 yani 1.5 kWh saatlik bir batarya kapasitesi var aracın. Şurada mesela belki bilmiyorum şunu kameradan görüyor musunuz ama şuradan görmüş olduğunuz gibi ekran üzerinden hani bataryanın dolu olup olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda şarj süresini gösteriyor. Nasıl şarj olduğunu, hangi koşullarda, yani gaza bastığınızda ne kadar şarj oluyor veya ayağınızı gazdan çektiğinde ne kadar kullanabiliyorsunuz. Şimdi yeni nesil otomobillere baktığımızda, yeni nesil hibritlere baktığımızda eskiden biraz daha farklılar. Eski nesil hibritler artık neredeyse kalmadı diyebiliriz. Çünkü eski nesillerde hani bir hız limitleri, hız sınırları vardı. Hani Türkiye'de atıyorum şu an benim ilk hatırladığım hibrit olarak Toyota Prius'lar vardı mesela. Prius'lar 40 km, 50 km hıza geldiğinde direkt ben benzine geçiyorlardı. Bu yüzden hibrit motorları kullanmak çok verimli olmuyordu. Ki ondan önce de 2005 yıllarındaydı belki, tam hatırlamıyorum. Yanlış tarih vermiyorum olayım ama Honda'nın Civic versiyonu vardı yine yarı hibrit olan. Onun sistemi nasıl çalışıyordu onu açıkçası hatırlamıyorum. Şöyle ki şimdi yeni nesillerde bu sistem biraz daha değişti. Hani ben birkaç gündür bu aracı tecrübe ediyorum, kullanıyorum. Hani 110, 120, 130 km hızlarda bile hani mesela ayağınızı gazdan çektiniz mi araba hala yani yolda akmaya istekli ve aynı zamanda EV modunda, yani elektrikli araç modunda çalışabiliyor, kullanabiliyor. Bu yüzden yakıt tüketimine büyük etki ediyorlar. Hani bir önceki nesillere baktığımızda hani mesela Hyundai'nin Ioniq modeline baktığımızda Ioniq'te de böyle bir sistem sunuluyordu. Tabii bunun kadar gelişmiş değildi ama gerçekten Ioniq de çok az yakıt tüketen bir otomobildi o dönemlerde. Tabii şimdi artık Ioniq deyince aklımıza sadece elektrikli versiyonları geliyor. Şu anda hani aracın elektrikli versiyonunda kullanıyoruz. Çünkü düşük hızlardayız. Hemen şu an 20 km 30 km arasında hızımız değişiyor. Ve sadece şu an elektrikli modda gidiyor. Elektrikli modda gittikçe yakıt tüketimi de aynı şekilde düşüyor. Ve şunu söylemiş olayım. Ayağınızı gazdan hemen hemen çektiğiniz andan itibaren araç kendi kendini şarj etmeye başlıyor. Elektrikli depo kendi kendine, elektrikli akü daha doğrusu kendi kendini şarj etmeye başlıyor. Şu an benim akümün yarısı dolu. Şurada görmüş olduğunuz gibi elektrikli versiyonda 3 farklı kademe var. Şarj, Eco ve Power olarak. Tabii işin en can alıcı kısmı fiyatlar. Fiyatlar nasıl?
Ortalama bir C SUV'de olan fiyatlar mı? Şöyle ki şimdi bu aracın benzinli versiyonunun fiyatı 4x2 olarak 1.1 milyon lira seviyelerinde. Belki bu videoyu montajlayıp yayın aldığımızda bir tık daha artabilir ama 1.1 milyon seviyelerinde diyebiliriz. Dizele doğru gittikçe, daha doğrusu donanım arttıkça ve biraz da dizel seçeneğine doğru gittikçe fiyatlar bir tık daha artıyor. Test konumuz olan Elite versiyonu, Elite donanım seçeneği test konumuz olan Hyundai Tucson'un fiyatı da 1.6 milyon lira. Hani bir yıl içinde fiyatı aracın çok değişti mi? Aslında çok değişmedi. Araç ilk pazara çıktığında bundan yaklaşık bir yıl önce, ya tam bir yıl değil 10 aylık bir süreçte, Haziranlardaydı yanlış hatırlamıyorsam pazara çıktığında. Haziran'da pazara çıktığında aracın ortalama fiyat seviyesi 1.2-1.1 milyon lira seviyelerindeydi. Yani o dönemde almış olsaydık şimdi benzinli fiyatına hibriti <laughs> almış olurduk diyebiliriz. Benim Hyundai Tucson'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yeni modeller, yeni araçlar geldikçe yine elimden geldiği kadar birlikte olmaya çalışacağız. Videoları beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.